Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Burcu Özdemir Ocaklı. Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünde görev yapmaktayım. Bugün sizlere afetlerde yaşlı bireylere sağlanan psikososyal destek müdahalelerinden bahsedeceğim. Yaşlı bireyler doğal afetlerden olumsuz etkilenen hassas gruplar arasında yer almaktadır. Yaşlı bireylerin fiziksel, ruhsal ve bilişsel özellikleri afet durumlarında onları daha kırılgan hale getirmektedir. Bu durum yaşlı bireylere yönelik psikososyal destek çalışmalarında da ihtisaslaşmayı gerektirmektedir. Söz konusu psikososyal destek çalışmalarının niteliği afet sonrası dönemlere göre de değişiklik gösterebilmektedir. Afet sonrası akut dönemde öncelikli olarak yaşlı bireylerin fiziksel ihtiyaçları giderilmelidir. Zira yaşlı bireyler afetin de etkisiyle isteklerini ve ihtiyaçlarını iletmekte güçlük çekebilmektedirler. Yaşlı bireylerin kas ve iskelet sistemindeki zayıflamalar herhangi bir darbeden daha genç bireylere kıyasla daha çok etkilenmelerine sebep olmaktadır. Bu nedenle ivedilikle yaşlı bireyin bir yara alıp almadığı kontrol edilmeli, gerekli sağlık müdahaleleri için yaşlı birey yönlendirilmelidir. Yaşlı bireyler değişen hava koşullarına daha duyarlı oldukları için yine öncelikli olarak onları soğuk ve sıcak ortamlardan korumak gerekmektedir. Güvenli bir ortama getirilen yaşlı bireylerin daha sonra yeme ve içme ihtiyaçları giderilmelidir. Zira yaşlı bireyler malnütrisyon ve dehidrasyon tehlikelerine karşı daha savunmasız durumdadırlar. Yemek ve su, diyabet ve tansiyon gibi kronik hastalıklar açısından da önem arz etmektedir. Bilindiği gibi yaşlılıkla birlikte kronik ve akut hastalıklarda artış görülmektedir ve dolayısıyla düzenli olarak kullanılan ilaç sayısı da artmaktadır. Doğal afetlerden etkilenmiş yaşlı bireylere düzenli olarak kullandıkları ilaçlar sorulmalı ve ivedilikle bunların temin edilmesi sağlanmalıdır. Düzenli kullandıkları ilaçların yanı sıra gözlük, işitme cihazı, takma diş, yürüteç ve baston gibi ortez ve protez araçlarının da temin edilmesi gerekmektedir. İlaç ve destekleyici araç kullanımının sekteye uğraması fiziksel bir takım sorunlara yol açacağı gibi bilişsel ve ruhsal bir takım bozukluklara da yol açabilmektedir. Bu durum yaşlı bireylerle olan iletişimi de olumsuz etkileyebilmektedir. Afet sonrası akut dönemde yaşanan şokun etkisiyle tüm bireylerin mekansal ve zamansal oryantasyonunda sorunlar yaşanabilmektedir. Yaşlı bireylerde bu durum daha ileri seviyede seyredebilir. Yaşlı bireylerle konuşurken onların duymakta, görmekte ve anlamakta sorunlar yaşayabilecekleri göz önünde bulundurulmalı, yer ve zaman konusunda yaşlı bireylere zaman zaman hatırlatmalar yapılmalıdır.
Afet sonrası orta ve uzun vadede ise yaşlı bireylerin güvenli bir ortamda yaşamlarını sürdürdüklerinden emin olunmalıdır. Fiziksel ihtiyaçların tamamlanması, psikososyal destek ihtiyaçlarının da giderilmesi için uygun bir zemin hazırlayacaktır. Yaşlılık döneminde aile, psikososyal destek ağının en önemli unsurlarından biridir. Bu sebeple afetten etkilenmiş yaşlı bireylerin aile üyeleriyle iletişiminin sağlanması, mümkünse aile üyeleriyle bir araya gelmesi için destek olunması gerekmektedir. Yaş arttıkça sosyal izolasyon riski de giderek artmaktadır. Bu sebeple özellikle yalnız yaşayan ya da kurumsal bakım alan yaşlı bireylere düzenli ziyaretlerin yapılması ve ihtiyaçlarının sorulması önem arz etmektedir. Afet sonrası yaşlı bireyler aile üyelerinden birini kaybetmiş olabilirler. Böyle durumlarda yas ve travma danışmanlığına ihtiyaç duyabilirler. Yas ve travma danışmanlığı sadece yakınlarını kaybetmiş yaşlı bireylere değil, evlerini, eşyalarını, yaşadıkları mahalleyi, geçmişlerini ve anılarını kaybetmiş olan yaşlı bireylere de sağlanabilir. Zira yaşanan bütün maddi ve manevi kayıplar yas ve travmaya sebep olabilmektedir. Ayrıca yaşlılıkla birlikte depresyon gibi ruhsal hastalıkların görülme sıklığı artmakta olduğu için yaşanan doğal afetle birlikte bu tür hastalıklara ilişkin belirtilere karşı uzmanlar tetikte olmalıdır. Unutulmamalıdır ki afet sonrası yaşlı bireylere psikososyal destek sağlarken yaşlı bireyleri de karar sürecine dahil etmek, kendi kararlarını vermelerini sağlamak oldukça önemlidir. Her psikososyal destek müdahalesinde olduğu gibi öncelikli olarak yaşlı bireyleri dinlemek ve duymak gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.